Herkese merhaba, ben Merve. Bugün sizlerle A101 Market 19 Mayıs kataloğunu inceleyeceğiz. Toshiba 43 inç televizyon. Fiyatı 5299 lira. Hilevel 39 inç televizyon. Fiyatı 2999 lira. Akülü araba. Fiyatı 2299 lira. Çay makinesi. Fiyatı 279 lira. Arzum çubuk blender. Fiyatı 249 lira. Seramik tabanlı ütü. Fiyatı 199 lira. Saç kurutma makinesi. Fiyatı 159 lira. Döner başlıklı diş fırçası. Fiyatı 99 lira 95 kuruş. El mikseri. Fiyatı 129 lira. Kondisyon bisikleti. Fiyatı 1499 lira. Çok amaçlı file seti. Fiyatı 349 lira 95 kuruş. Ayakkabı dolabı. Fiyatı 429 lira 95 kuruş. Altı çekmeceli saklama dolabı. Fiyatı 299 lira 95 kuruş. 4 kapaklı mutfak dolabı. Fiyatı 549 lira 95 kuruş. Döküm sahan. Fiyatı 149 lira 95 kuruş. Meyve kesim panosu. Fiyatı 19 lira 95 kuruş. Masa örtüsü ve sandalye minderi. Fiyatı 89 lira 95 kuruş. İkili yastık kılıfı. Fiyatı 17 lira 95 kuruş. 1 kilo Marmara Birlik siyah zeytin. Fiyatı 29 lira 95 kuruş. 4 adet 1 litrelik Pınar süt. Fiyatı 45 lira 95 kuruş. Dörtlü ıslak havlu. Fiyatı 21 lira 95 kuruş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli alışverişler.